Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Dörtgenler Çokgenler kitabımızı size tanıtmak istiyorum. Çünkü yazarlarımızın eline sağlık. Bugün ilk defa anlattım birisine. Çokgenlerin özelliklerini, düzgün çokgenleri, verdiğimiz ayrıntı bilgileri şöyle sayfaları gezdirdiğim zaman siz de göreceksiniz. Gerçekten sadece gerekli detayları, farklı bakış açılarını ve çok değişik e, soruları bir araya getirdik ve sadece gerekli kazanımlar var. Bir, bir tane de soru çözelim, bitirelim. Düzgün beşgenin köşegenlerinden birinin uzunluğu bir kenarın uzunluğu altın oran bir artı kök beş bölü iki biliyorsunuz. Çevresi on birimmiş düzgün beşgenin. iki, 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 iki diyeceksiniz. İç açıları yüz sekiz diyeceksiniz. Dış açılar yetmiş ikişer derece diyeceksiniz, değil mi? Burada ne oldu? İkizkenar üçgenler oluştu. Başlangıçtaki üçgenin çevresi kaç birimdir diyecek bize. yetmiş iki, yetmiş iki, o zaman buralar otuz altı, burası da otuz altı. Çünkü tepe açısı yüz sekiz derece olmuş olacak. Peki biz burada nasıl küçük bir hamle yapacağız arkadaşlar? Bakın şu parçayı çektiğiniz zaman burası da otuz altı, otuz altı ve ne oluyor şurası? Evet, bir köşegen oluyor. O köşegen bir artı kök beş bölü iki ile bir kenar uzunluğu oranlandığında altın oranı vereceği için burası bir artı kök beş oldu. otuz altı bir artı kök beşi görüyor. O zaman burası da bir artı kök beş. Burası, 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 burası da bir artı kök beş. dört artı dört kök beş. altı, sekiz, şurası da on. Çevre on artı dört kök beş. Görüşmek üzere.